Gaziosmanpaşa'ya yeni bir kimlik kazandıran Sanat Akademisi başarılarına bir yenisini daha ekledi. Türkiye'nin dört bir yanından belediyelerin projelerinin değerlendirildiği Yerel Yönetimler ve Gençlik Projeleri yarışmasında Gaziosmanpaşa Sanat Akademisi en iyi fiziki belediyecilik yatırımı ödülüne layık görüldü. Gaziosmanpaşa Belediye Başkanı Hasan Tahsin Usta ödülü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden aldı. Her yıl binlerce genci 43 branşta eğitimlerle buluşturan Sanat Akademisi, üniversite hazırlık kurslarıyla da 30 öğrencinin devlet konservatuarı ve güzel sanatlar fakültelerine yerleşmesine vesile oldu. Akademi bünyesinde oluşturulan Gaziosmanpaşa Senfoni Orkestrası ise birçok büyük etkinlikte ilçemizi temsil etmeyi sürdürüyor. Ortak sevdamız Gaziosmanpaşa'da gençlerimizi kültür ve sanatın tüm güzellikleriyle buluşturmaya devam edeceğiz.